Propars'ın Hollanda anlaştığı bir depo şirketi var. Bu depo şirketinde belli bir metrekare ekranda gördüğünüz gibi kiralayabiliyorsunuz. İadeleri tek yerde toplayabiliyorsunuz. Bu gelen iadeleri kabul ediyor. Sizin adınıza paketliyor. Ya tekrar Türkiye'ye toplu olarak gönderiyor ya da şunu yap diyebiliyorsunuz. Yeni bir sipariş geldiğinde bunu gönder, bunu tekrar gönder. Ürün kalitesi uygunsa. Nasıl oluyor bu? İade geldi, sıfır nokta seksen sent, seksen sent iade kabul ücreti verdi. Bu ürüne tekrardan bir sipariş geldi. üç euro paketleme ücreti size fatura ediyor. Ama bu sefer Türkiye kargo ücreti çok daha düşük, avantajlı oluyor. Yani iade gelen ürünü tekrar orada paketletip sattırabilirsiniz. Tekrardan gönderebilirsiniz. Bu artı olarak kullanabilirsiniz. Burada bizim en çok tavsiye ettiğimiz kısım şu. Hollanda depoda eğer yoğun bir iade sirkülasyonunuz varsa, ürününüzün fiyatı pahalıysa depoyu rahatlıkla bu konuda kullanıp tek bir adreste toplayıp ürününüzün tek başına Türkiye'ye gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu depoların ürünü tekrar fotoğraflamasından ütü yapmaya kadar değişik hizmetleri var. Bunlar kullanılabilir. Ama dediğim gibi burada iadeyi kullanıcıya bırakın, hediye edin. Bunun değeri çok çok daha fazla, çok çok daha büyük bir artısı var. Tavsiyem bu yönde.